Bu videomda sizlere araçlarda bulunan oksijen sensörü, bir diğer adı O iki sensör veya lambda sensörünün hem görevinden hem arıza belirtilerinden ve bu arızaların eğer varsa nasıl giderileceğinden bahsedeceğim. Motordaki arıza belirtileri, arıza ışığı yakıyor. En basit belirtisi budur. E, aşırı yakıt tüketimi olur, siyah duman olur, yüksek emisyon değerleri, yüksek emisyon değerlerinin yanı sıra katalizör ömründe bir azalma veya motorda en belirgin özelliği tekleme ve güç kaybı diyebiliriz. Benim aracımda da arıza tespit cihazına bağladığım zaman gördüğünüz gibi oksijen sensörü ısıtıcı devresi hatalıydı. Ee, sildiğim zaman arızayı tekrardan arıza tekrar geliyor. Ee, dolayısıyla artık sensörün ömrünü tamamlamış ve değiştirilmesi gerekiyor. Ben de motorumun altından yirmi iki numaralık bir anahtarla egzoz manifoldun hemen üzerinden e, oksijen sensörümü söküyorum. Gördüğünüz gibi durumu bu şekilde bayağı da kötü olmuş. Ee, bunu temizleyip kurtaranlar var ama çok da uzun ömürlü olmuyor. Ben tavsiye etmem. Ben N G K marka işi riske atmamak adına bir tane sensör aldım ve elektrik tesisatı bir numaralı yere taktım. Tekrardan arızayı siliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir arıza yok.